Herkese merhabalar. Denizli Yön Otomotiv Fiat'tan Mehmet Ali Selçuk ben. Bugün sizlere ligin yeni yıldızı, yeni golcüleriyle karşılıyoruz. Fiat 600. %100 elektrikli, %600 tarz. Yeni Fiat 600'de 54 kW'lık bataryamız, 156 beygir gücümüz, 260 Nm torkumuz ve ortalama 406 km menzilimiz mevcut. Fiat 600 sadece elektrikli motoruyla değil, 1.2 hibrit 130 beygir, 230 Nm tork üreten motoruyla da bizlere seçenekler arasında sunulmaktadır. Fiat 600 aracımızı dıştan incelediğimizde alışılmışın dışında olan Fiat logomuz burada yer almıyor. Aracımızın ismi olan 600 logosu önde bizlere sunuluyor. Aynı zamanda LED farlarımız bizlere göz kırpıyor. Ön park sensörlerimiz ve sis farımızla beraber 18 inç jantlarımız bizleri karşılamakta. Aracımızın arka bölümüne geldiğimizde bizleri karşılayan yine tasarım harikası LED farlarımız, elektrikli logomuz, geri görüş kameramız, arka park sensörlerimiz mevcuttur. Aynı zamanda aracımızda elektrikli açılabilir bagaj kapağı da mevcuttur. Dilerseniz bagajın kapama işlemlerini kapama butonu tuşuyla veya yine açtığımız gibi bir ayak hareketiyle yapabilirsiniz. Bugün sizlere Fiat 600'de merhaba dedik. Yeni Fiat 600'ümüzü yerinde görmek, test etmek ve yeni kampanyalardan haberdar olmak için sizleri Yön Otomotiv Fiat showroomlarına bekliyoruz.